Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve bihi nesta'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi zerratil kainati ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tahmidatiha ve tekbiratiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Muhterem seyircilerimiz, muhterem müminler, Cumanız, cumamız mübarek olsun. Sizleri Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, ikramı, ihsanı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Vatan sevgisi ve iman. Bu sohbetimizde vatan sevgisinden ve vatan sevgisinin imanla olan alakasından, ilgisinden bahsedeceğiz. Dolayısıyla konumuz içerisinde, sohbetimizin içeriğinde şehitlik ve gaziliğin ehemmiyeti de olacak. Cenab-ı Hak sohbetimizi şimdiden hayırlara vesile eylesin. Evet, bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnnellezî farada aleykel Kur'âne lerâdduke ilâ me'âd. Elbette o Kur'an'ın tebliği üzerine farz kılan Allah seni yine döneceğin yere döndürecektir, döndürecektir. Evet, vatan doğup büyünen ve üzerinde yaşanan toprak parçasıdır. Vatan görünüşte sade bir toprak parçasıdır. Fakat alelade sıradan bir toprak parçası asla değildir. Can verip can alınan hayat parçasıdır. Herkes vatanını sever. Bu duygu fıtridir. İnsanın içinde yaratılıştan vardır. Vatanını seven kimseye vatansever, vatanperver denilir. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da Mekke'den Medine'ye hicret edeceği esnada Mekke'ye şöyle demişlerdir. Vallahi sen Allah'ın yarattığı yerlerin en hayırlı, Allah katında en sevgili olanısın. Senden çıkarılmamış olsaydım çıkmazdım. Bana senden daha güzel, daha sevgili yer, yurt yoktur. Kavmim beni senden çıkarmamış olsaydı çıkmaz, senden başka bir yerde yurt edinmezdim. Demek ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu femi mübarekinden, mübarek ağzından çıkan sözcüklerden, kelimelerden, sözlerden anlıyoruz ki vatan sevgisi, yurt sevgisi yine belirttiğimiz üzere fıtridir, yaratılıştan vardır. Evet, bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş. Sormuşlar vatanın neresi? Bir çalının dalı demiş. İnsanların bir vatana sahip olmaları elbette ki kolay değildir. Sahip olduktan sonra onu korumak daha da zordur. Atalarımız vatanımızı korumak için tarih boyunca her türlü fedakarlığa katlanmışlar, binlerce şehit vermişlerdir. Adeta her karış toprağını şehit kanıyla sulamışlardır. Merhum Mehmet Akif bir dörtlüğünde bu gerçeği şöyle ifade eder. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Sen vatanına sahip olacaksın, şairin dediği gibi. Sahipsiz olan vatanın batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Şehitlik olmadan elbette ki vatan olmaz. Evet, vatan bir toprak parçasıdır ama her toprak parçası vatan değildir. Vatan uğruna şehitlerin kan akıttıkları toprak parçasıdır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır sözü işte bu gerçeği açıklamaktadır. Evet, hubbul vatani minel iman. Her ne kadar Hadis olarak aktarılsa da hadis değildir ama büyük bir manayı, büyük bir hakikati, gerçeği ifade etmektedir. Dolayısıyla bu hubbul vatani minel iman, vatan sevgisi imandandır. Hakikatine, ibretine bakmak gerektir. Bugün sahip olduğumuz bu cennet vatan kahraman atalarımızın her karışını kanları ile sulayarak bizlere emanet ettikleri topraklardır. Vatan bizlere kolay emanet edilmedi. Nice canlar, nice haneler söndü. Analar, bacılar, yetimler, adı sanı duyulmamış şehitler ve gaziler. Bugün cennet vatanımızın fetih gününü idrak ediyoruz. Zaferlerin gölgesinde nefesleniyoruz. Ağustos sıcağında kanını huzur için akıtan şehitlerimizi, alın terini barış için döken gazilerimizi hatırlıyoruz. 26 Ağustos 1071 tarihinde Anadolu'nun kapılarını İslam'a açan Malazgirt Meydan Muharebesi'ni, 30 Ağustos 1923 tarihinde Anadolu'nun kapılarını düşmanlarına kapatan Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni ve diğer zaferlerimizi hatırlarız. Tarih, geleceğe emin adımlarla yürüyenlerin tarihidir. Tarih bir milletin geleceği, yarınlarıdır. Tarih ders ve ibret almak içindir. Tarih bizi başarılı kılan ruhu anlamaktır. Tarih bu vatan uğruna canını seve seve vermektir ve eğer tarih ders alınabilirse gerçek manada bizler için, neslimiz için, gençlerimiz için büyük bir önem arz etmektedir. İslam coğrafyasının bugünlerde maruz kaldığı zulüm, zorbalık, haksızlık ve kötülükler zaferlerimizi ve bu zaferlerin arkasındaki ruhu yeniden anlamaya olan ihtiyacımızı çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Unutmayalım ki ecdadımıza bu yüksek ruhu kazandıran din-i mübini İslam'dır. Onlar i'lâ-i kelimetullah, yani Allah'ın adını yüceltmek uğruna yaşamışlardır. Allah adı en yüce olsun diye mücadele vermişlerdir. Yeryüzünde hak, hakikat, adalet, hukuk, ahlak, barış ve huzur egemen olsun diye çaba sarf etmişlerdir. İslam'ın barış ve esenlik dini olduğunu bütün dünyaya göstermişlerdir. <clears throat> Mazlumların sığınağı, zalimlerin korkulu rüyası olmuşlardır ecdadımız. Din, iman, millet, vatan ve mukaddesat uğruna gerektiğinde candan ve canandan vazgeçmeyi göze almışlardır. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Evet, başta bu ayeti kerimeyi okumuştuk. Ayeti kerimenin meali şu şekilde: gevşemeyiniz, üzülmeyiniz. Eğer inanırsanız, inanmışsanız üstün gelecek olan sizlersiniz. Evet, bir başka ayet-i kerimede de şöyle buyruluyor konuyla alakalı olarak. Ve ati'ullaha ve rasûleh ve la tenâza'u fetefşelû ve tezhebe rihukum vasbiru. Yani Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elinizden gider. Yine konuyla alakalı olarak وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır mealen: hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Yani İslam'a sımsıkı sarılın. Parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişiler idiniz de o gönüllerinizi birbirinize ne yapmıştı? Birleştirmişti, ülfet peyda ettirmişti. Ve onun nimeti sayesinde sizler kardeş kimseler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun kenarındaydınız da Cenab-ı Hak ne yapmıştı? Oradan sizi kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini açıklar ki doğru yolu bulasınız. Bedir'de, Malazgirt'te, Mekke'nin fethinde, İstanbul'un fethinde, Çanakkale zaferinde, Kurtuluş Savaşı'nda milli ve manevi değerlerle bezenmiş bir ruh olgunluğu vardır. Bu ruh olgunluğuna bugün bizler çok muhtacız. Bu ruhu kaybedenler birlik beraberliğini de kaybetmişler demektir. İşte bu ayeti kerimeler muhterem seyircilerimiz işte bunu anlatmaktadır. Yani Allah ve Resulüne itaat ve de ayrıca birlik ve beraberlik. Allah'a ve Resulüne itaat ettikten sonra, bir ve beraber olduktan sonra, din-i mübini İslam'a sarıldıktan sonra, kısacası inandıktan sonra ve inancın gereği olarak Bir ve beraberlik, kardeşlik içerisinde olduktan sonra hiçbir şekilde hiçbir düşman, ne vatan, millet, devlet düşmanı, mukaddesat düşmanı hiçbir şekilde size galip gelmeyecektir. Evet, zaferin olmazsa olmaz şartı yani hakiki iman, salih amel ve güzel ahlaktır. Bugünün Müslümanları en çok da bunlara muhtaçtır. Birlik ve beraberliğe, ilim ve irfana, fazilet ve erdeme muhtaçtır. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy bu ruhu en güzel şekliyle bizlere ifade ediyor. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Evet, muhterem müminler, ayrıca vatanı korumak dinimizin de emridir. Ünlü şair Mithat Cemal Kuntay bu gerçeği şöyle dile getirmektedir. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Atalarımız dünyanın en güzel ve bereketli topraklarını vatan olarak seçmişler ve bize emanet etmişlerdir. Bu cennet vatanı yüzlerce yıl ecdadımız canları ve kanları pahasına korumuşlar ve binlerce abide dikerek üzerinde bir medeniyet kurmuşlardır. Bu vatanın bu millete ait olduğunu camileri, türbeleri, çeşmeleri, sarayları, mezar taşları, hanları ve hamamları ile adeta tescil etmişlerdir. Vatan bizim en kıymetli varlığımızdır. Bu bakımdan ana vatan tabiri bizim milletimiz arasında önem kazanmış ve atasözlerimize kadar girmiştir. Dünyada namus ve şerefimizi koruyarak huzur ve güven içinde yaşamak ancak bağımsız bir vatana sahip olmakla mümkündür. Dini görevlerimizi gereği gibi yerine getirmemiz de yine vatan sayesinde mümkün olur. Bu sebeple yüce dinimiz vatanın korunmasına büyük önem vermiş, vatan sevgisini imandan saymıştır. Vatanı korumak hem dini hem de milli bir görevdir. İslam dini hiçbir insanın ezilmesine ve baskı altına alınmasına izin vermez. Düşmanlara karşı çarpışmayı emretmesi de tamamıyla temel hak ve hürriyetlere saldırıyı ortadan kaldırmayı, adaleti ve hakkaniyeti yeniden kurmayı hedeflemesindendir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. وَقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَد۪ينَ.
Sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda siz de savaşın. Ancak aşırı gitmeyin çünkü Allah aşırı gidenleri sevmez. Buna göre vatanımızı korumak Rabbimizin emridir. Dinimiz zorunlu olduğu hallerde savaşmayı sevabı çok bir ibadet olarak göstermiştir. Savaşta da kurallar koymuş, aşırılıkları kesinlikle yasaklamıştır. Çocuklara, kadınlara, yaşlılara ve din adamlarına saldırıyı ve onları elleri silahlı olmadıkça öldürmemeyi emretmiştir. Savaş insanların yaşayışında arzu edilmeyen fakat millet hayatında bazen kaçınılması mümkün olmayan bir olaydır. Savaş için hazırlıklı olmayan, gerektiğinde vatanı, istiklal ve hürriyeti için maddi manevi bütün varlıklarını veremeyen milletler tarih sahnesinden silinmeye veya esaret altında yaşamaya mahkumdur. Şehitler verilecek diye, kan dökülecek diye, işte bir takım kimseler vatanımızda işte zarar görecek diye eğer savaşlar terk edilirse, vatan savunması terk edilirse daha doğru ifadeyle düşman esareti altına girmek kaçınılmaz olur ve dolayısıyla büyük bir zararla karşı karşıya kalınır. Yani nasıl ki bir kol da el veya parmak kangren oldu. Eğer o parmak kesilmezse el kesilir. El kesilmezse kol kesilir derken bütün bir vücuda o kangren, o kanser sirayet eder. Aynen öyle de. İşte vatanımız, milletimiz bütünüyle korunmak için savaş göze alınmazsa, yani barış yapalım, şöyle edelim, böyle edelim denilirse elbette ki esaret kaçınılmazdır ve büyük bir hasaret, zarar da bununla beraber elbette gelecektir. Cenab-ı Hak bu durumdan cümlemizi, cümle vatanımızı, milletimizi muhafaza eylesin. Evet, bu itibarla istiklal ve hürriyetimizi korumak için her bakımdan güçlü ve muhtemel bir düşman saldırısına karşı her an hazırlıklı olmaya mecburuz. Bu konuda Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ve e'iddû lehum mestata'tum min kuvvetin ila ahir.
Yani mealen Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Onlara, yani düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet ve cihat için bağlanıp beslenen atlar hazırlayın. Onunla Allah'ın düşmanını, sizin düşmanınızı ve onlardan başka sizin bilmediğiniz Allah'ın bildiği düşman kimseleri korkutursunuz. Allah yolunda ne harcarsanız size eksiksiz ödenir. Siz asla haksızlığa uğratılmazsınız. Bu ayetteki kuvvet kavramı savaşta düşmana üstünlük sağlamaya yarayan her türlü silah, araç ve gereci içine alır. Top, tüfek, tank, cephane, uçak, gemi, yol, asker, kışla, depo, yiyecek, içecek, bilgi, fen, kültür, sanat, medeniyet, ekonomi, insan gücü gibi maddi ve manevi her şey kuvvet kavramına dahildir. Evet, muhterem seyircilerimiz, muhterem müminler, yeryüzünde şerefli bir millet olarak yaşayabilmek için bütün bunları tam ve eksiksiz bir şekilde hazırlamaya mecburuz. Nitekim ecdadımız da ne yapmıştır? Tarihi vesikalara dayanılarak söylendiğine göre tarih uzmanları, tarih bilimcileri ecdadımız bir yere sefere gideceği zaman 6 ay evvelinden sefere hazırlık yapar. Nerede konaklayacak ordu? Ne kadar neyi yiyecek? Ne kadar mesafe alınacak? Yani kısacası bütün hesaplamalar yapılır, ona göre sefere çıkılırdı. Yani bütün maddi ve manevi sebeplere riayet edilip ona göre ne yapılırdı? Ecdadımız gerekli hazırlıkları yapıp gerektiği şekilde sefere giderlerdi ve sefer dönüşü elbette ki Cenab-ı Hak da onlara zaferi nasip ederdi. Evet, dinen de bu konuda bütün gücümüzü kullanmakla yükümlüyüz. Yani bütünüyle gücümüzü, kuvvetimizi hazırlamak durumundayız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da birçok hadislerinde vatan sevgisinin ve savunmasının önemli bir görev ve sevabı olduğunu haber vermişlerdir. Evet, bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Siz düşmanla karşılaşmayı dilemeyiniz. Allah'tan afiyet isteyiniz. Düşmanla karşılaştığınız zaman da sabır ve gücünüzle karşı koyunuz. Yine bir başka hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. İki göze ateş dokunmayacaktır. Biri Allah korkusundan ağlayan göz, diğeri de Allah yolunda gece vakti karakol bekleyen, nöbet tutan ve düşman gözleyen göz.
Evet, bu hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu şekilde ne yapmıştır? Vatanın savunulmasını ve beklenilmesini ne yapmıştır? Bizleri bu konuda uyarmış ve teşvik etmişlerdir. Yine bir başka hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün bir gece hudut boyunda nöbet tutmak, gündüzleri oruçla, geceleri de ibadetle geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Vazife başında ölürse yapmakta olduğu amelin sevabı ve rızkı devam eder ve kabir fitnesinden kurtulur. Evet muhterem müminler, Cenab-ı Hak bu şekilde vatan sevgisini ve mukaddesat sevgisini kalbimize tam olarak yerleştirsin. Başta Allah ve Resulünün sevgisini, muhabbetini ve mukaddesatımızı sevmeyi, yani vatan sevgisini cümlemizin kalbine, gönlüne, vicdanına nakşeylesin. Nitekim vatan olmaksızın millet, millet olmaksızın da devlet olamaz. Bir milletin varlığı vatanın varlığına, aynı zamanda hür ve bağımsız olmasına bağlıdır. Yine bir başka ayet-i kerime bununla alakalı olarak onların sözleri sadece şöyle demekten ibaretti. Ey Rabbimiz, günahlarımızı ve işimizdeki taşkınlığımızı bağışla. Ayaklarımızı yolunda sabit kıl ki kafirler topluluğuna bu şekilde karşı koyalım. Yani kafirler topluluğuna karşı bizi muzaffer eyle. Evet muhterem müminler, bu cennet vatanının birer evlatları olarak bizler vatanımızı korumak, vatanımıza namahrem eli değmemesi için askerlik yapmakla mükellefiz. Bu da bizim hayatımızın en önemli zaman dilimidir. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızda dile getirdiği üzere cennet vatanımızı korumak hepimizin en başta gelen sorumluluğudur. Akif bu hususu ne güzel dile getirmiştir. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Müslümanlar Allah'ın yardımını celbedecek bir halet ruhiye içinde olmak zorundadır. Allah'ın yardımının gelmesi için de gayret göstermeliyiz. Tıpkı Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin örneklik ve rehberliğinde Mekke döneminde olduğu gibi. Müminler nefislerimizi, kalplerimizi ve zihinlerimizi ne yapmalıyız? Bu şekilde Resulullah aleyhissalatu vesselamın gösterdiği şekliyle kalbimizi, vicdanımızı, aklımızı, ruhumuzu hep imanla güçlendirmeliyiz. Çünkü bizi maddi ve manevi ayakta tutan en temel esas imanımızdır. İbadetlerimizi halisane yapmalıyız. Ahlakımızı güzelleştirmeliyiz. Ruhen ve bedenen zafere hazır olmalıyız. Üstünlüğün ve zaferin Allah'ın yardımıyla olduğunu bilmeliyiz. Sonrasında da Allah'a tevekkül edip neticeyi yine ondan beklemeliyiz. Yavrumuzu sevdiğimiz gibi vatanımızı seveceğiz. Anamızı, babamızı sevdiğimiz gibi vatanımızı seveceğiz. Eşimizi sevdiğimiz gibi vatanımızı seveceğiz. Ve şunu Hazreti Ali radıyallahu anh'ın ifade ettiği gibi, vatanına ihanet edeni sevme diyor ve affetme diyor. Şahsına fenalık yapanı affet. Fakat vatanınıza ve milletinize fenalık edeni asla affetme, asla affetmeyin. Ve Süleyman Nazif de şöyle demektedir. Vatan sıhhate benzer, değeri kaybedilince anlaşılır. Cenab-ı Hak bu durumdan, yani vatanımızı, milletimizi, devletimizi zevalden ve düşmanların istilasından muhafaza buyursun. Yine bir ayet-i kerime de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ben muhakkak zalimden mazlumun intikamını alırım. Yine biz mazlumun haksızlığa uğradığını görüp de ona yardım etmeye gücü yettiği halde yardımını esirgeyen katı kalpli kimseden de mazlumun intikamını alırım. Silahlı, ekonomik ve sözlü her türlü tehdit ve terörle bu millete ihanet edenler zannediyorlar mı ki yaptıklarıyla huzur içinde yaşayacaklar? Bu fedakar ve vefakar millet canıyla, kanıyla bu ülkeyi kurmuştur. Birlik, beraberliğini bozmak isteyenlere, ihanet edenlere mutlaka hesap soracaktır ve asla bunlara müsaade etmeyecektir. Buna tevessül edenler her daim hüsrana uğrayacaklardır. Allahu Teala şöyle buyuruyor: seveceğiniz başka bir şey daha var. Allah'tan yardım ve yakın bir fetih. Müminleri bunlarla müjdele.
Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i her türlü kötülükten, kaza ve belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, mukaddesatımızı şerlerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin ve de her türlü afetten, görünür görünmez kazalardan, belalardan, yangınlardan Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Düşmanların istilasından bütünüyle vatanımızın, milletimizin maddi ve manevi olarak istilasından Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Bizleri şehitlerimizin o ahirette, o kıyamet gününde şehitlerimizin huzurunda, şehitlerimize karşı mahcup eylemesin. Cenab-ı Hak başta kendisine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin ve bizleri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine mazhar eylesin. Şehitlerimizin şehadetini kabul eyleyip onların ruhlarını şad eylesin. Vatanımız, milletimiz zor durumda düşerse yine ecdadımıza layık bir şekilde onlar gibi can siperane ve can hıraş bir şekilde bütün kuvvetimizle, bütün cesaretimizle din düşmanlarına, vatan, millet, devlet düşmanlarına karşı koyabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere, gençliğimize, neslimize lütfeylesin, ihsan eylesin, ikram eylesin. Cumanız tekrar mübarek olsun.